Ama annelerimizin tanışmasından sonra anladım ki altı ay o kadar da kolay geçmeyecekti.
Nazlı. Anneciğim o çekmeceden dantel örtüyü çıkart ser. Şimdi o süslünün anası gelecek, o da onun gibi süslüdür. Hani konuşur konuşur arkamızdan sen ser onu.
Ay anne abartıyorsun yani. Gerçekten abartıyorsun çünkü Necla teyze normal bir kadın yani. Allah Allah amma büyüttün ya.
Aman, aman.
Ay geldiler mi?
Gelmediler efendim, bekliyoruz hanımefendiyi.
Ay Rukiye abla kız. Ne olur ben de dursam. Ay vallahi çok merak ederim.
Dur vallahi Nurten'cim dur. Ay bana da iyi olur şimdi. Ne konuşacağım el alemin kadınıyla yani.
Ha, işte ben de öyle düşündüğüm için Şükriye ablaya falan da haber verdim. Hepsi geliyorlar.
İyi yapmışsın.
Anne! Bir şeye ihtiyaç var mı? Hemen alayım geleyim. Ha?
Hayır hiçbir şeye ihtiyaç yok. Her şey tam.
Tamam. Hani tatlısı tuzlusu falan tamam değil mi yani?
İlk defa misafir ağırlamıyoruz biz bu evde.
Estağfurullah, onu demiyorum ben. Anne, gideyim Mesut abiden çay alayım geleyim. Onun çayı böyle acayip güzel. Kaçak mı koyuyor, tomurcuk mu koyuyor ne? Mis gibi kokuyor. Gideyim bir...
Sen bir dolanmasana benim ayağımın altında. Böyle müfettiş gibi vır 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 vır. Allah Allah. Hadi sen bir çık ayağımızın altında dolanma gel.
Ha, kız yardım edecek bir şey var mı Rukiye abla?
Nazlı. Annem çok gergin. Sen buradasın değil mi?
Buradayım abicim.
Heh. Bir aksilik çıksın istemiyorum da.
Abicim bir aksilik çıkmayacak, korkma. Sakin ol.
Ben de kalayım değil mi burada?
Bilmiyorum nasıl istersen ama sakin ol, tamam mı?
Abi.
Ha.
Ergun abi nerede ya kaç gündür?
Bilmiyorum, ben de herkese sordum. Dükkana asmış işte, devren satılık, müracaat Dolapçı Hasan. Gittim Dolapçı Hasan'a, sadece anahtarı vermiş, kendi ortada yok.
Ee, ne olacak? Dükkan satılsa ne olacak? Geri gelmeyecek mi bu adam yani?
Ne bileyim ben.
Şey mi yapsak? Biz alıyormuşuz böyle sahte müşteri gibi şey yapsak da hani bulsak mı Ergun abi?
Çok iyi fikir. Yani tabii şey ya, yani siz bilirsiniz tabii de iyi fikir gibi gel- geldi yani.
Ya ben Ergun'u tanırım ya da tanıdığımı zannediyorum yani. Çıksa çıkardı demek ki, yani ortaya çıkmak istemiyor. Yoksa biliyorsun işte karakola da gittim. Bulunmak istemiyor.
İyi de abi niye ki ya? Niye yani? Bir insan niye niye ki?
Şimdi Gülden beni reddettiğinde ben de böyle ortalıktan kaybolmak istiyordum. Yani belki öyle bir şey.
Tamam da Ergun abinin manitası yok ki. Yani senin durumun farklı. Sen Gülden Milden. Ergun abi ne alaka?
Vardı oğlum, onun bir şeyi vardı. Biz bilmiyoruz da bir sırrı vardı yani adam.
Hadi abi nasıl bilmiyoruz? Dibimizde adam olsa bilmez miyiz? Küçücük mahalle ya.
Ya sen onu bunu bırak şimdi, ben bak burada tarih yazıyorum. Gülden'e evlilik teklif etmişim, edebilmişim. Ya istemez miyim ben bunu görsün? En çok da o çok sevinirdi. Ya çok da özlüyorum adamı. Yani şu işler olmasa çıkıp gider, ben ne yapar eder, onun hangi deliğe girdiyse bulup çıkarırdım ben onu.
Yani ne bileyim bir şey diyecek bir şey inşallah gelir yani.
İnşallah.
Allah Allah ya mevzuya bak. Bence
Sence ne?
ya bence böyle geri gelmeyecekmiş gibi bir his. Ne nereden geldi bilmiyorum ama sanki gelmeyecek.
Ay. Ay çok merak ettim ben bu kadını.
Ay kız vallahi ben de çatlayacağım meraktan yani.
Sanki ben merak etmeyeyim, ben de çok merak edeyim orayı. Ama bu hiç istemey beni. Götürmeyin beni hiçbir yere, hiç.
Aa, aşk olsun be anne. E, sen yorulma diye. Hani merdiven iner çıkarken yorulmayasın diye.
Ha, ben yorulmayayım. Buraya nasıl geleyim ha? Nasıl çıkayım o merdivenleri, nasıl eneyim? Sanki kendin tazi gibi koşaysın. İstemey beni hiçbir yerde istemey.
Yok olur böyle Foto anneciğim. Ay, ay iyi ki geldin. Ay ne iyi ettin bak, hoş geldin ya.
Sağ olasın. Bilirsin seni çok seveyim ben.
Canım.
Çoksun hanım karı. Bayılayım sana. Ama bir büyük tavsiyesi verem sana ben. Bak, celin alırken iç içere lazım düşünesin. İç içere. Bak niçin. Hı. Bir, olmayacak dilinecek fırın küreki. Anladın mı? İçi olacak anasına kaynanasına saygılı. Yok nice bu. Bunun gibi olmasın. Onun için sen her şey bundan hangisini alırsan bundan daha iyisin. Değil mi?
Ay kız Fatu Ana öyle deme ama bak şimdi Şükriye abla Allah için çok saygılı kadındır diyeyim ben sana.
Ay çok teşekkür ederim Nurten'ciğim.
Tabii. Aha. Ah ah ah. Nerede o eski celinler? Yok gari onlar. Bittiler.
Ah, bak, istem ölem de kurtulam. Ama ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Allah nasip ederse gidersem cennete. Orada bir evi güzel gelinler orada. Hep ne gitmişler ıslah gelinler cennette. Beni bekliyorlar.
Allah gecinden versin be anacığım, öyle deme.
Ay vallahi de geldiler.
Dur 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 ben, ben, ben baktım. Ben baktım.
Hoş geldiniz.
Aman efendim. Hoş geldin.
Ben terlik vereyim size.
Teşekkür ederim.
Alayım mı Necla teyze?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Alayım Gülden.
Al canım.
Ay, ay, Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Buyurun. Nasılsınız?
Ah, teşekkür ederim. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben. Ben de iyiyim. Siz çocuğum?
<laughs> Gayet iyiyim Rukiye teyze, siz?
Çok iyiyim. Şükürler olsun. Efendim, ee, komşum Nurten'cim üst katta oturuyor, Şükriyeciğim ve Fatma annemiz. Nazlı'yı tanıyorsunuz zaten.
<laughs> Tabii. Tabii.
Nasılsınız Necla teyzeciğim?
İyiyim Nazlıcığım, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. İyiyim.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrar hanımefendi.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Nasıl kocan?
iyiyim. İyi.
Kız nasıl?
İyi, iyi.
Şükür, şükür. Sen de. Sen nasılsın kızım?
Çok
Nasıl anan? Baban nasıl? İyi mi?
İyiler, iyiler.
Eşiniz uzaktaymış galiba.
Evet, uzakta. Yılın dokuz on ayı yurt dışında çalışıyor.
Uh Mori, zor olmay mı böyle tek başına?
Zor olmaz mı? Ama alışıyor insan. Ben çocuklarımı tek başıma büyüttüm sayılır. Hem çalıştım hem de onları yetiştirdim.
Aa, çalışan bir bayandınız.
Evet.
Aa, ne iş yapıyordunuz?
Sana ne Mori? Sana ne? Ha? Sigorta memuru musun sen?
Güldencim biraz daha kek yer misin?
Eline sağlık. Çok teşekkürler. Yemeyeceğim hayatım.
Ye kızım ye. Çoksun zayıf. Olasın biraz şişman. Daha da kuracaksın Ahmet'e bebekler. <clears throat> Bak, diyeyim sana bir şey. Bu Şükriye hep idi böyle. Be, be, beş en, en iyisi tarafı bu. Hep böyleydi. Ama ne bulsa yer. Ne bulsa yer. O zaman beni de yer more. O öyle. Ye kızım ye. Ye.
Rukiye Hanım, biz daha özel konularda sohbet ederiz diye düşünmüştüm ama konularımız malum.
Yani istediğiniz konuyu konuşabiliriz. Hanımefendiciğim onlar benim canım komşularım.
Ay.
Benim onlardan gizlim saklım yok. Olmaz bizde öyle. İstediğiniz gibi konuşabiliriz. Buyurun.
Ne güzel, ne güzel. O zaman oğlunuzun Gülden'in nikahına engel olduğunu da biliyorlardır.
Anneciğim bu konuları konuşmuştuk. Yani geride kaldı bunlar.
Sen susar mısın?
Bilirsin. Her şeyi bilirsin biz.
<laughs> Şimdi bir dakika. Hani öyle bir söylüyorsunuz ki sanki böyle e, gelmiş Ahmet o Gülden'i kolundan tutmuş götürmüş gibi. Anlaşılıyor. Hiç öyle değil efendim. Kızınız kendisi kalkmış. Değil mi Güldencim? Ya yüzü burada işte. Değil mi çocuğum? Söylesene.
Tabii. Hepimiz de öyle duyduk.
Evet anne sen de biliyorsun öyle oldu olay.
Ay, ay biz de çok mahcup olduk. Her şey hazırlanmıştı. O kadar büyük hazırlıklar yapıldı ki. Amerika'ya gideceklerdi. Her şey mahvoldu. Yani kızımın hayatı değişecekti. Kurtulacaktı buralardan.
Ay vallahi tutmayalım biz sizi. Hakikaten hiç böyle kısmetine mani olmak istemeyiz yani.
<coughs> Gıcık mı tuttu çocuğum? Ne oldu sana? Kızım kalk. Kalk ver kocana bir bardak su.
Şşt, ne yapıyorsun?
E, ş- arkana yastık koyayım diyecektim anneciğim.
Var.
Ay biraz önce Amerika dediniz de yani Almanya'ya gidip gelenleri görüyoruz. Çünkü ecnebi memleketin kültürü farklı, dilleri farklı, huyları farklı, her şeyleri farklı değil mi kız Rukiye abla?
Yani.
Yani oraya gitse mutsuz olurdu değil mi ben size?
Yok canım, yanılıyorsunuz. Ben gittim gördüm. Oralarda insan hakları bizden daha gelişmiş. E tabii çocuklar da farklı büyüyor. Evlilikler de farklı oluyor.
Yani insanlar orada, hatta kadınlar daha da mutlu. Birey olabilmişler. Şükriye, nedir more bu birey?
Vallahi ben de bilmiyorum anne.
Ay şimdi zan... <laughs> Biz burada da çok mutluyuz. Allah'ımıza bin şükürler olsun. Hani zannedilecek ki buradaki evlilikler mutsuz. <laughs> Olur mu öyle şey?
Biz de sık birey yapımız.
Yani.
Aman efendim, Türk aile yapısını hepimiz biliyoruz değil mi? Kadınlar evlenirler, çoluk çocuğa karışırlar, saçlarını süpürge ederler. Kocası ne isterse onu yaparlar, erkeğin istediği gibi yaşamak zorundadırlar, çalışamazlar. Sonra da bir bakarlar bir ömür heba olmuş gitmiş. Ben kızım için böyle şeyler hayal edenleri asla istemiyorum.
Anneciğim bir dakika beni...
Sen susar mısın? Seni ne zorluklarla büyüttüm ben. Oku, çalış, özgür, güzel bir hayatın olsun istedim. Nelerle uğraştım. Şimdi senin her dediğini kabul etmek zorunda mıyım?
Hiç değilsiniz. Değilsiniz elbette canım, Allah Allah. Ben de çocuğum çalışan bir kadınla evlensin istemiyorum mesela. İşte kadın çalışacak da ne olacak? Ha? Çıkacak gidecek evden. Evde çoluk var, çocuk var, ev işleri var, ütü var, çamaşır var. Ne olacak evin düzeni? <laughs> Değil mi? Yani.
Bak Şükriye, sen böyle. Evde çalışmaya ama bir tev işleri ben yapayım. Ben olmasam ev ne diyeyim bilmeyeyim.
Aşk olsun be anne. Ben de yıllardır saçımı süpürge ettim.
İşte buyurun bakın. Şükriye Hanım mutlu mu şimdi?
Mutlu, mutlu.
Ha, bir, bir dakika, bir dakika. Foto anne bir dur. Şimdi siz neyi ispatlamaya çalışıyorsunuz yani?
A- anneciğim e, ya biraz sakin olur musun?
Bir dakika susar mısın sen?
Biraz...
Ya, bir anla, anlatır mısın? Neyi ispatlamaya çalışıyorsunuz?
Daha açık konuşalım isterseniz. Bunlar kendi aralarında bir şeyler konuşmuşlar. Ama ben asla bunu kabul etmiyorum. O kadar.
Bravo. Bravo. Ben de kabul etmiyorum. Ben de e, <laughs> işte bak, böyle konuşursanız anlaşamayacağım. Ben de kabul etmiyorum efendim. O da bir aralarında anlaşma. Böyle bir şey istemiyorum. Ben de istemiyorum. Ama işte bu oğlana söz geçiremiyoruz.
Ya, ya Rukiye teyze, anneciğim bir dakika bir dinler misiniz?
Geçiremiyoruz.
Ya biz sizi buraya tanışmanız için getirdik ya, tartışmanız için değil. Ya ne yapıyorsunuz? Ya biz bir karar verdik, tamam mı? Biz bir karar verdik ve bu kararın arkasında duruyoruz. Artık çok geç. Ya bize destek olursanız çok, çok sevineceğiz.
A- anne, anneciğim. Necla Hanım teyze.
Biz birbirimizi seviyoruz.
Ama bir takmışsın diline, seviyoruz seviyoruz. Ben sana sevecek kız bulurum çocuğum, yeter artık.
Anne!
Aa!
Aha, size başarılar diliyorum o zaman.
Ha?
Ay, ne anne?
Gidiyoruz, yürü, yürü.
Güle güle bir Reyhan'ım.
Ya,
Anne.
ama şey şey yapacaktık biz daha e, şey edecektik, istemeye gelecektik.
E buyurun gelin canım. Buyurun gelin. Cevabımız belli çocuğum.
Ama beklemeyin efendim, bekle, bizim de kararımız belli, buyurun.
Ey tamam.
Anne!
Aman.
Hadi, hadi dedim sana.
Güle güle bir Reyhan'ım, güle güle.
Bir evliliğin önündeki en büyük tehlike ne diye sorarsanız, anlaşamayan iki anne diyebilirim. Aylar boyunca bir daha görüşmediler. Ayrılırız diye çok umut beslediler. Ama biz kararlıydık. Gülden'in annesi buyurun gelin demişti ve ben gidip o cevabı duymak zorundaydım.